Bir kaputu açabilir miyiz? E otuz altı mı çıkacak bakalım? Aa! <laughs> Abi ne bu?
Bu S elli dört B otuz iki E kırk altı M üç motoru. Kanka bir şey diyeceğim sana. Bu arabayı istop etmeden yürüt, sana kahve söyleyeceğim. Hadi bakalım.
Tamam. Abi bir deneyelim.
Hadi bakalım.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Araba çok güçlü oldu. Pardon, pardon, düzeltiyoruz, pardon. Abi. <laughs> Abi
Tepkimesi?
müthiş bir şey ya. Biraz yüksek gazla kalmış. Allah Allah. Abi ne yaptın sen bu arabaya? Şekil yapmıyoruz, yapıyoruz, şekil oluyor.